Geceliğin teheccüd namazına kalkarsın. Üç buçukta kalksan, üçte kalksan tamam. Efendim, abdest alıp teheccüd namazı kılarsın. O da Allah'ın emri Peygamber Efendimiz'e. Ve minel leyli feteheccet bihi nafil eterlek. Allah'ın Peygamber Efendimiz'e emri, Peygamber Efendimiz'in de salih kullara tavsiyesi. Efendimiz tavsiye ediyor. Uykunu böl, Allah'ın huzuruna gel, gece biraz ibadet et, bu gafleti bırak diyor. İşte dervişlik bu. Kalk yap. Ne diyor Yunus Emre? Emre, dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni, seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Hiç dikkat ettiniz mi? Sahur vaktine kalktığınız zaman bir şamata kuşlarda, bir cıvıltı kavga ediyorlar gibi. Cıvıl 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 cıvıl. İmsak kesildi mi bitiyor. Aa, hayret ediyorum yani. Kuşlar biliyor. Yunus Emre de biliyor. Seherde değil, sahur vakti. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevla seni. Biliyor kuşların da aşka geldiğini o zaman da tavsiye ediyor.